Elhamdülillah, hac ibadetini yerine getirmiş olan kardeşlerimiz, daha önceki yaptıklarından farklı bir şey yapmayacaklar aslında. Ama her zaman o otokontrolü zihinlerinde sağlayacaklar. Ben hac ettim, hacı oldum, hacı efendi oldum, hacı hanım oldum. Eskiden bir yanlış yapsam çok dikkat çekmeyebilirdi. Ama bugün dikkat çekebilir. Benim yüzümden hac gibi bir mukaddes ibadete zarar gelebilir. Benim yüzümden Müslümanlığa zarar gelebilir. Biz diyoruz ki İslam'ı yaşamak kadar temsil etmek de çok önemli. Temsil etmek. Mesela biz hoca olarak çok dikkatli olmalıyız. Mesela herhangi bir hoca olmayan Müslüman da 5 vakit namaz kılacak, ben de 5 vakit namaz kılacağım. O da bir ay oruç tutacak, ben de bir ay oruç tutacağım. Veya işte bir imamımız. Ama bizim bir imamımızın onun kadar rahat hareket etme imkanı yok. Çünkü o bir mesleği temsil ediyor. Yani peygamber varisliği dediğimiz o mesleği temsil ediyor. Hem kendisinden sorumlu hem de o temsilden sorumlu. Hacı da öyle. Hacılarımız da öyle şimdi. Döndükleri zaman eskiden Hacı Ahmet Efendi demiyorlardı ona. Ama şimdi Hacı Ahmet Efendi, Hacı Ayşe Hanım, Hacı Fatma Hanım, Hacı Mehmet Efendi diyecekler. Bunu diyecekleri için daha dikkatli olması lazım. Aman benim yüzümden hacılık gibi çok önemli kutsal bir ibadete, hac gibi kutsal bir ibadete aman zarar gelmesin. İşte gördük, işte filan gitti de hac oldu geldi, boşuna gitti geldi dedirtecek bir takım hal ve hareketlerden uzak durması lazım. Herkes, yani namaz kılan insanlar da buna dikkat etmesi lazım. Oruç tutanlar, <clears throat> Peygamber Efendimiz zaten Müslümanı böyle tanımlıyor. El müslimu men selimen nasu min lisanihi ve yedihi. Müslüman elinden ve dilinden insanların emin olduğu kimsedir.
Evet.
Emniyette, yani bu Müslümandan, bu kişiden Bana zarar gelmez. Bu kişi vazifesini, görevlerini iyi yapar, komşuluğunu iyi yapar, akrabalığını iyi yapar, öğretmense öğretmenliğini iyi yapar, imamsa imamlığını iyi yapar, babaysa babalığını iyi yapar, anne ise anneliğini iyi yapar. Örneği kimdir Müslümanın? Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam.
Evet.
Lagad kâne fi Rasulillah lagad kâne lekum fi Rasulillahi üsvetun hasene. Ayet-i kerime. Lagad kâne lekum fi Rasulillahi üsvetun hasene. Resulullah'ta sizin için en güzel örnek vardır. İşte en güzel örneğin yaşadığı Allah Resulü Efendimiz en güzel örnek. Onun yaşadığı beldelerdeyiz. Bu beldelerde Allah Resulü Efendimiz nasıl yaşamışsa burada hac için gelen kardeşlerimiz onun o yaşantısını içselleştirecek, hazmedecek, döndüklerinde, evlerinde, kendi aile içinde ona uygun yaşayacak. Akrabalarla ilişkilerde ona uygun yaşayacak. Komşularla ilişkilerde ona uygun yaşayacak. Hacılarımız bu dersi burada alarak dönüyorlar. İnşallah aldıkları dersi ömürlerinin sonuna kadar uygulamak nasip olur.
Amin.
Bu bir derstir.
İnşallah.
Ben yani bir okul dedik ya, bir aylık bu okulun aşağı yukarı ortalama bir ay sürüyor hac okulu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani ilkokul var, ortaokul var, lise var. Bunlara biz bir de hac okulunu ilave ettik şimdi.
Evet.
Bu hac okulunda aldığı dersleri ömür boyunca unutmayacak. O dersleri hayatında uygulayacak inşallah.
Evet.